Tekrardan merhaba arkadaşlar. Blogger eğitim setimize ve blogger derslerimize devam ediyoruz. Son geçtiğimiz videomuzda menü ayarlarını yapmıştık arkadaşlar sizlerle. Ondan önce de işte sosyal medya hesaplarımızı falan ayarlamıştık. Bu videomuzda ise şu sol üstte gördüğümüz Apsis derslerin yanında gösterilen simge eklemeyi göstereceğim arkadaşlar sizlerle. Ondan önce bu simgeyi hızlıca nasıl yapabiliriz onu göstermek istiyorum. Buraya gelip arkadaşlar Canva'nın, ben genellikle tasarımları Canva'dan yapıyorum. Desteklediği en düşük piksel olan kırka kırk piksel kare bir tasarım oluşturacağız arkadaşlar. Siz kendi logonuzu eğer buradan yapmışsanız direkt buradan ekleyebilirsiniz veya resminizi, logonuzu buraya yükleyip buraya geçirebilirsiniz. Ben hızlıca logomu burada yaptığım için hızlıca logomu değişik bir şekilde aktaracağım daha güzel gözükmesi için. Buraya hızlandırırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir şekil uygun gördüm. Bunun sebebi de arkadaşlar, diğer blogumda denedim. Buraya robot karakterimizi koyduğumda biraz daha kü-, çok küçük gözüktüğü için yukarıda görebilirsiniz. Biraz daha şey olarak gözüküyor. Belli olmuyor orada ne oldu. Çünkü ince ayarları, çizgileri olan bir figür. Onun için şurada gördüğümüz figürümüzün arka planda olan şeklimi biraz daha logo gibi oldu arkadaşlar. O benim için. Buraya koydum. Blogger dersleri olduğu için de rengi bu şekilde. Bunu indirip az sonra göstereceğim yere arkadaşlar yükleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tasarımımı indirdim. Blogunuzu düzenlediğiniz kısma gelip ayarlar kısmına geldik arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi temel kısmının en aşağısında site simgesi diye bir yer var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra dosyayı seç deyip dosyamızı seçiyoruz arkadaşlar burada. Evet, gördüğünüz gibi eklendi. Kaydet dediğimde burayı bir güncelleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıdaki gibi bir simge oldu. İdeal arkadaşlar. Çok yakından bakıldığında piksel piksel biraz gözükecek ama uzaktan bakıldığında böyle gözükecek. Çok küçük bir simge olduğu için ince ayrıntılara girmemeye çalışın. Logonuzda bir figür varsa ve anlaşılır bir figürse bunu direkt de koyabilirsiniz arkadaşlar. Başka tasarımlar yapmasanız da olur. Burada renk olarak ben siyah ve turuncu rengi yuvarlak bir şekilde göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi. Arka planda beyaz olursa böyle seçili olduğunda tema rengi fark etmez. Ayrıca bunu Photoshop kullanıyorsanız arka planını saydam bir şekilde yapıp, e, hiçbir sıkıntı çekmeden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da başka bir dersimizde Photoshop'la alakalı tasarımlar yaptığımız bir derste göstereyim arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Gelecek derste görüşmek üzere arkadaşlar.